Merhaba arkadaşlar. Ee, Palaio Faliro semtinde yüz iki metrekare bir dairedeyiz. Burası kocaman, yüz iki daireden daha fazla e, gibi gözüken e, bir daire bu. Birinci katta burada böyle kocaman bir balkonu var. Denize yüz metre uzaklıkta bir yer. İçerideki odalara gidelim. Evin renovasyona ihtiyacı, büyük bir renovasyona ihtiyacı yok. Mutfak e, iyi durumda. Burada da iki tane oda var. Büyük. Burasının panjuru kırık. O yüzden e, burası biraz karanlık gözüküyor. Ve burası da banyomuz. Palaio Faliro çok konuştuğumuz bir semt. Türklerin çok fazla rağbet ettiği bir semt. Videolarımız devam edecek. Beğenin, likelayın, arkadaşlarınızla paylaşın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.